Evet arkadaşlar, bugünkü eğitim videomuzda sizlere BtcTürk uygulamasının mobil telefonlar üzerinde nasıl kullanıldığını, bu uygulamaya nasıl platforma para yatırıldığını, bu uygulama üzerinden Bitcoin ve altcoin'lerin alım satım işlemlerinin nasıl gerçekleştiğini sizlere göstereceğim. İlk önce telefonumuz Android işlemciye sahipse Play Store'dan, iOS işlemciye sahipse yani iPhone'sa da Apple Store'dan giriş yapmamız gerekiyor uygulamayı indirmemiz için. Benim kullandığım şu anki cihazım Android işlemciye sahip. O yüzden Play Store'dan arama motoruna BtcTürk yazıyorum. Gelen bu BtcTürk uygulama logosunu gördüğümüz uygulamayı indir kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Benimki şu anda hali hazırda yüklü olduğu için direkt aç kısmından giriyorum. Uygulamanın yüklemesi gerçekleştikten sonra zaten bizim ana ekranımıza uygulama logosu, kısa yol tuşu gelecek. Onun üzerine tıkladığımız zaman da karşımıza bu şekilde bir pencere bizi karşılıyor. Burada bizim mobil pin kodumuz girmemiz gerekiyor. Mobil pin kodumuzu girdikten sonra karşımıza açılan pencere bu şekilde oluyor arkadaşlar. Burada en üstte arama motorumuz var. Sarı yıldızı olduğu yerde favorilerimiz var. Alttaki pencerede de Bitcoin ve altcoin'lerin Türk lirası bazında olan fiyat listesi çıkıyor. Hemen yanında USDT yani dijital dolar bazındaki fiyat listemiz çıkıyor. Onun bir yanında BtcTürk karşılığındaki fiyat listesi. Hepsi dediğimiz zaman da hepsini aynı anda veriyor arkadaşlar. İsterseniz Türk lirası bazında kullanabilirsiniz. İsterseniz de USDT yani önce dijital dolar alıp yatırdığınız Türk parası karşılığında sonra da dijital dolar üzerinden istediğiniz coin'i veya altcoin'i alabilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde Türk lirası dolar karşılığında alabildiğiniz gibi ilk önce Bitcoin alıp Bitcoin ile de tekrardan altcoin'leri Bitcoin bazında alabilirsiniz arkadaşlar. Ben genelde USDT yani dijital doları kullanıyorum. Dijital dolar bazında alım satım yapıyorum. O yüzden sizlere dijital dolar üzerinden anlatacağım arkadaşlar. Dijital dolara USDT'ye bastığımız zaman bu butonun, bu sekmenin altında bize açılan pencerede BTC'nin Dash, EOS, Ethereum, Link, Litecoin, Neo, Tron, XLM, XRP, Ecstasy, Atom, DOT ve ADA coinlerinin bize listesini veriyor. Şu anki uygulama içerisinde bulunan coin ve altcoin'ler bunlar arkadaşlar. Bunlardan herhangi birini favorimize almak istediğimiz zaman hemen soldaki yıldız sekmesine tıklıyoruz. Orada zaten yıldız sekmesi turuncu renge dönüştüğü zaman onu biz favorilerimize almış oluyoruz.
Menümüzün en alt kısmında ise soldan başlamak suretiyle fiyatları görüyoruz. Varlıklar kısmına tıkladığımız zaman o anki bizim toplam hesabımızın Türk lirası karşılığını bize gösteriyor. Şu anda benim şu an güncel olan Türk lirası karşılığı elimde mevcut coinler burada var arkadaşlar. Onları görüyorsunuz. Örnek veriyorum, işte 540 liralık Ethereum almışım. 524 liralık XRP, 896 liralık Litecoin ve bir miktar XLM var elimde. Aynı zamanda da çok az bir miktarda Ekstazi almışım arkadaşlar. Alsat kısmına geldiğimiz zaman da buradan da alım satımlarını istediğimiz hangi Bitcoin'i alıp satmak istiyorsak ya da altcoin'i genel alım satım platformu bizi karşılıyor. En üstte piyasa var. Onun yanında limit var. Onun bir yanında da stop var arkadaşlar. Ben hemen şuradan ilk baştan sizlere şu şekilde göstermek istiyorum. USDT dolar, ilk önce biz paramızı yatırdık. Paramız TL karşılığı olarak hesabımıza düştü. Biz elimizdeki TL'yi önce dijital dolara çeviriyoruz. Dolar karşılığında, dolar bazında almamız için, alabilmemiz için hemen dolar TR'ye çıkıyor. Ona tıklıyoruz. Ona tıkladıktan sonra da USDT al dediğimiz zaman şu kullanılabilir kısım burada gösteriyor bize arkadaşlar. Piyasa, limit ve stop var. Piyasayı pek kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü piyasayı kullandığınız zaman o anda en son saniyede güncel satış tutarı ne kadarsa, yani burada şu anda 7,576, 7,576 üzerinden almış olursunuz ve burada sizden kesilecek komisyon miktarı da yüksek olur arkadaşlar. Dolayısıyla ben sürekli limit kısmını kullanmanızı tavsiye ediyorum. Limit kısmında buradaki gösterilen fiyat yerine tıkladığımız zaman 7,571 dolar üzerinden biz bunu istediğimiz miktarı ayarlayabiliriz. Yani bu fiyat 7,530'a düştüğü zaman bize 250 TL karşılığında dijital dolar Ether al diyoruz arkadaşlar. Ve USDT al butonuna tıkladığımız zaman alış emrini gerçekleştirmiş oluyoruz. Sonra yatırdığımız Türk parasını dijital dolara çevirdikten sonra fiyatlar kısmına geliyoruz. USDT kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Bütün fiyatlar bize dijital dolar bazında listeleniyor. O anda hangi dijital parayı almak istiyorsak onun üzerine bir defa tıklıyoruz. Ben Ethereum tıkladım. Ethereum'un üzerine geliyoruz. Ethereum al diyoruz. Burada piyasa butonu bizi karşılıyor. Piyasa penceresi, onu limit penceresiyle çeviriyoruz. Sonra Ethereum'u almak istediğimiz fiyatı yazıyoruz buraya arkadaşlar.
Örnek veriyorum. Şu anki güncel fiyatı 630 dolar. Biz bunu 628 dolara düştüğü zaman işte 50 dolarlık al talimatını veriyoruz. Ethereum al butonuna tıkladığımız zaman bizim talimatı işlemimiz gerçekleşmiş oluyor. Yani 628 dolar üzerinden bir satıcı elindeki Ethereum'u satılığa çıkardığı zaman, bu listeye düştüğü zaman bizim alış işlemimiz otomatikmen gerçekleşiyor ve buradaki komisyon oranı da çok az, çok düşük, cüzi bir miktarda oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla sürekli limit kısmını kullanmanızı tavsiye ederim. Gelelim satış kısmına. Satış kısmında da hemen Ethereum al, Ethereum sat. Ethereum sat butonuna tıkladığımız zaman hangi fiyattan satmak istiyorsak oraya otomatikmen 631 dolar diyelim. 631 dolar olduğu zaman elimizdeki Ethereum'un isterseniz %25'ini, isterseniz %50'sini, isterseniz %75 veya %100'ünü bu butonlardan herhangi birine tıklayarak seçebilirsiniz. Yok, bunlardan herhangi bir oran belirlemek istemiyorsanız, sadece 50 dolarlık satmak istiyorsanız 50 dolar karşılığı Ethereum'u 631 dolara geldiği zaman fiyat sat emrini sat butonuna tıklayarak veriyorsunuz. Yeni emir oluştur diyor. Onu da onayladığınız zaman emri vermiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bir de stop kısmı var. Stop kısmı da çok önemli benim için. Bir dijital parayı aldığımız zaman ona stop loss uygulamasını, stop loss fiyatını girmemize yarıyor bu bölüm. Bunda da tekrardan tetikleme fiyatını ilk önce giriyoruz. Örnek veriyorum. Şu anda fiyat 629 dolar 20 sent civarında Ethereum'un şu anki güncel fiyatı. Biz bu fiyat üzerinden 100 dolarlık Ethereum alımı yaptık. Peki bunun üzerinden %5 örnek veriyorum. %5 stop loss koymak istiyoruz. Yani ani bir düşüşteki zararımızı minimize etmek için 630 dolardan aldıysak %5'i ortalama 30 dolara gelir. 670 dolara düştüğü zaman 669 dolar burası, yani tetikleme fiyatı bizim satış fiyatımızdan bir tık üst olması gerekiyor. Bu programın kendi özelliği. Ethereum 670 dolara düştüğü zaman 669 dolar 90 sentten biz 100 dolarlık Ethereum'u satmak istiyoruz diyoruz. Ya da elimizdeki Ethereum'un biraz evvel de örnek verdiğim gibi %25'ini, 50'sini, %75 veya %100'ünü buradaki butonları kullanarak satışa çıkabiliriz. Ethereum sat dediğimiz zaman Ethereum sat dediğimiz zaman da bize bu şekilde onaylama kutusu geliyor. Onu da onay kısmına tıkladığımız zaman biz stop loss talimatımızı vermiş oluyoruz arkadaşlar. Bir de hemen yanında yatır çek butonu var. Yatır çek butonunda da para yatırma işlemini nasıl yapıyoruz, çekme işlemini nasıl yapıyoruz onu bize gösteriyor. Para yatırmada havale EFT. Ben genelde Ethereum sat dediğimiz zaman da bize bu şekilde onaylama kutusu geliyor. Onu da onay kısmına tıkladığımız zaman biz stop loss talimatımızı vermiş oluyoruz arkadaşlar. Bir de hemen yanında yatır çek butonu var. Yatır çek butonunda da para yatırma işlemini nasıl yapıyoruz, çekme işlemini nasıl yapıyoruz onu bize gösteriyor. Para yatırmada havale EFT. Ben genelde havale ve EFT'yi kullanıyorum arkadaşlar. Önemli hususlardan birisi de burada para havalesini bu platforma kendi adımıza göndereceğimiz para havalesini gerçekleştireceğimiz bankadaki para hesabının da sahibi aynı zamanda siz olmanız gerekiyor. Yani isim uyuşmazlığı durumunda paranız arada kaybolabilir ya da hesabınıza düşmeyebilir. Göndereceğiniz banka hesabında sizin adınız olması gerekiyor ki işlem hızlıca gerçekleşsin. <clears throat> Örnek veriyorum, Ziraat Bankası'ndan havale yapmak istiyorsak IBAN numarasını burada bize veriyor. Hesap sahibi zaten otomatikmen Ziraat Bankası'na biz telefon üzerinden, mobil bankacılık üzerinden girdiğimiz zaman para yatırılacak IBAN numarasını girdiğimizde sonuçta bize hemen alt tarafta hesap sahibi ismini otomatik olarak orada görüyoruz. Açıklama kısmına da yatıracağınız tutarı girdikten sonra açıklama kısmına da kendi isminizi, soy isminizi yazarsanız hesabınıza para en fazla 5 dakika içerisinde düşüyor arkadaşlar. Çekme işlemini de aynı şekilde yapıyorsunuz. Yine çek sekmesine tıklıyorsunuz. Para havale diyorsunuz. Lütfen banka hesabınızı seçin diyor. Buradan da işte hangi bankaysa o bankanın IBAN numarasını, sizin adınıza kayıtlı olan IBAN numarasını oradan seçiyorsunuz ve çekmek istediğiniz tutarı TRY karşılığında buraya girdiğiniz zaman otomatikmen işlem gerçekleşiyor. Herhangi bir işlem ücreti de almıyor arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Para çekeceğiniz zaman da yine IBAN numarasına ait olan isim de sizin adınız olması gerekiyor. Gelelim hesap bilgilerine. Burada hesap bilgileri var. En alt sağ tarafta zaten insan figürü çıkıyor. Hesap seviyesi yükseltme, kar zararları görebilirsiniz. Banka hesaplarınızı başka bir banka hesabı açabilir, buraya tanımlayabilirsiniz.
O anda komisyon bilgileriniz nedir? Sizden kesilen komisyon oranları nedir? Onu görebilirsiniz. Platform tarafından size uygulanan herhangi bir kupon var mı? İndirim kuponu, onu görebilirsiniz. Bir de arkadaşlar alarmlar, belli bir coin'in belli bir fiyata geldiği zaman sizi uyarması için kullanılan bir sistem, alarm sistemi var. Onları da kullanabilirsiniz. Yine hesap hareketlerinizi, emir geçmişlerinizi, raporlarınızı e-mail olarak alabilirsiniz. Dil seçimi var, canlı destek ve çıkış yap seçenekleri burada mevcut arkadaşlar. BtcTürk Pro için anlatabileceğim bilgiler bunlar. Kısa ve özet bir şekilde anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım faydalı bilgiler olmuştur. Şimdiden Allah'a emanet olun. Allah kolaylık versin diyorum. Bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.